Turna yemişi nedir? Faydaları nelerdir? Kızılcık ve yaban mersini ailesinden gelen, yüksek besin değerine sahip, sağlığa faydaları ile dikkat çeken bir meyvedir.
Ekşi,
Keskin bir tada sahiptir. Birçok faydası olan bu meyve, turna yemişi ekstresi, turna yemişi hapı, kurutulmuş ürünleri ya da tozu şeklinde tüketilir. Kranberi olarak bilinen turna yemişi, Kuzey Yarımküre'de, Asya ve Avrupa'da yetişen, yaprak dökmeyen, parlak kırmızı renkli meyvelere sahip bir bitkidir. Bataklıklarda ve sulak alanlarda yetişir. Küçük koyu yeşil yapraklara sahip pembe çiçekleri ve yumurta şeklinde kırmızı meyveleri vardır.
Bitkinin meyveleri,
Yapraklarından büyüktür.
Meyveler
Başlangıçta yeşil renkli olup, olgunlaşınca kırmızıya döner. Asidik ve güçlü bir yapıya sahip olması nedeniyle, çiğ olarak tüketilmek yerine, genellikle diğer meyvelerle suyu karıştırılarak tüketilir. Turna yemişi nasıl kullanılır?
Bu yemiş
Türü çoğunlukla reçel, sos, meyve suyu, şekerli turna yemişi kurusu ya da çay olarak kullanılır. Sosu, İngiltere ülkesinde yılbaşı yemeklerinde, hindi sosuna eklenerek kullanılır. Amerika ve Kanada'da ise, Şükran Günü yemeklerinde, yemeklere lezzet katan, geleneksel bir tat olarak kabul edilir.
Bu bitki içeceklere,
Güveç yemeğine, kurutulmuş şekli de tatlılara eklenerek, kutlama yemeklerinin en gözde meyvesi olarak kabul edilir. Çayı nasıl yapılır? Bu çayı yapmak için, öncelikle iki litre suyu ve üç yüz elli gram turna yemişini bir tencereye koyun ve kaynatın. Ardından otuz dakika altını kısarak, yavaşça kaynatın. Daha sonra bir virgül beş su bardağı şekeri, iki adet limon ve iki adet portakal suyunu sıkın ve üç adet çubuk tarçın ekleyin. Bir süre dinlendirdikten sonra, afiyetle tüketebilirsiniz. Nasıl tüketilir?
Meyveleri
Taze olarak tüketebilirsiniz. Ayrıca kurutma yöntemi de sık kullanılır. Marmelat yapılarak ya da meyve suyu haline getirilerek lezzetli bir içecek olarak da tüketilebilir. Bunun dışında kek, pasta, çörek ve ekmeklere katılarak kullanılabilir. Turna yemişinin çekirdeği, kozmetik ürünlerinde ya da merhem olarak da kullanılır. Ne kadar tüketilmelidir? Genel olarak suyu yapılarak tüketilen bu yemiş, günde bir su bardağı olarak tüketilmelidir. Her besin tüketiminde olduğu gibi, bu yemişin tüketiminde de, aşırıya kaçılması, fayda yerine zarar verebilir. Günlük tüketim dozunun aşılmaması, yemişten fayda elde etmek için önemlidir.
Ne işe yarar?
Sağlığa katkılarıyla tanınan bu yemiş, tam anlamıyla vitamin deposudur, enfeksiyonlu hücrelerin, vücuttan idrar yolu ile atılmasına destek verir. Hücrelerin mutasyona uğramasının engellenmesine yardımcıdır. Vücuttaki ürik asit miktarını dengeleyici özelliklere sahiptir. Damarların toksinlerden dolayı tıkanmaması konusunda vücuda destek olur. Göz sağlığına iyi gelerek göz rahatsızlıklarının ve görme kaybının önlenmesine yardımcı olur.
Böbrek
Taşı oluşumunu önlemede yardımcıdır.
Neye iyi gelir?
Dünyanın birçok yerinde, doğal antibiyotik olarak tüketilen bu bitki, virüs ve bakteriler ile mücadelede, vücudun yardımcısıdır.
Bağışıklık
Sistemini güçlenmesine katkı verir ve vücut direncini artmasını destekler.
Enfeksiyon
Enfeksiyonlardan uyku bozukluklarına kadar, birçok rahatsızlıkta tüketilebilen bir meyvedir. Vitamin deposudur. Cilt, kas ve kemiklerinizin bakımı için ihtiyaç duyduğunuz C vitamini açısından, zengin bir meyvedir.
Vücudun
Antioksidan sistemini geliştiren ve metabolizmayı hızlandıran manganez içerir.
Meyvenin içeriğinde,
Vücutta kanın pıhtılaşmasını sağlayan K bir vitamini bulunur.
Meyvenin çekirdeklerinden
Elde edilen yağda, bol miktarda omega üç yağ asidi bulunur. İçeriğindeki omega üç, beyin loblarını güçlendirerek, beyin hücrelerindeki hasarı azaltır ve felç riskini önler. Yüksek oranda lif içermesi, bağırsak bakterilerini besler ve bakterilerin gelişmesini sağlayarak, adeta bir prebiyotik görevi görür.
Enfeksiyona iyi gelir.
Uzmanlar, özellikle idrar yolu enfeksiyonlarda aşırı miktarda antibiyotik kullanıldığını, bu meyvenin tüketiminin ise, enfeksiyonlarda başarılı bir sonuç verdiğini vurgular.
Bu yemiş,
Enfeksiyon anında ilaç kullanımını azaltarak, hastanın tedavi olmasını sağlar. Kas sağlığına iyi gelir. Kas ve kemikleri güçlendirir.
Özellikle
Spor yapan kişiler tarafından, bolca tüketilmesi tavsiye edilir. Vücuttaki ürik asit miktarını dengeleyerek, kas ve kemiklerde ödem, romatizma gibi rahatsızlıklara yakalanmanızı engeller. Faydaları nelerdir? Ait olduğu ailenin diğer bitkileri gibi, turna yemişinin de birçok faydası vardır.
Bu faydalar
Şu şekilde sıralanabilir. Turna yemişi kurusu, idrar yolu enfeksiyonuna yakalanma riskini azaltır. Antioksidan özelliği sayesinde, vücudu hastalıklara karşı destekler. İçeriğinde bulunan omega üç yağ asitleri, kötü kolesterolü düşürmeye yardımcıdır. Kanser hücrelerinin azaltılmasına ve oluşumunun önüne geçilmesine destek verir. Yüksek lif içeriği sayesinde, uzun süre tok kalmayı sağlayıp, kilo vermenize yardımcı olur. Bağırsakları çalıştırarak, kabızlık ve benzeri rahatsızlıklara yakalanma riskinin azalmasına katkı sağlar. Diş etlerini güçlendirerek, ağız içerisinde oluşan mikrop ve bakterilere karşı vücudu destekler. Bitkinin suyu tüketilirse, ağız kokusuna iyi gelir. Unutkanlığı azaltır, konsantrasyonu artırarak, Alzheimer hastalığına yakalanma riskinin azaltılmasına yardım eder. Zararları.
Bu
Besinin fazla tüketimi sonucunda, bazı zarar ya da yan etkiler ortaya çıkabilir. Bunlardan bazıları şunlardır. Dengeli bir şekilde tüketiminde faydalı olan bu yemiş, aşırı tüketiminde ishal ya da mide bozukluklarına neden olabilir. Aspirine alerjisi olan kişiler, kullanmamalıdır. Çünkü aspirinin içerisinde bulunan salisilik asit, bu yemişin içerisinde de bulunur.
Geçmişte böbrek taşı düşürmüş kişilerin, bu besini tüketmekten kaçınması gerekir. Kan sulandırıcı ilaç kullananlar, bu besini tüketmemelidir. Kan sulandırıcı ilaçların, etki sürelerini artırıp, kişide morarma ya da kanamalara neden olabilir.
Videomuzu burada bu videonun
Da noktalıyoruz. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız, lütfen beğenerek paylaşmayı, yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
hepinize.
Sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.